Merhabalar. Bu videomuzda azot jeneratörleri nasıl çalışır? Kısaca onu anlatacağız. Azot jeneratörleri atmosferde bulunan %78 oranındaki mevcut azot gazını yine atmosferde bulunan %21 oranındaki oksijen gazından ayırmaya yarayan cihazlardır. Sistem nasıl çalışır? Bir vidalı hava kompresörü yardımıyla hava basınçlandırılır. 8 bar seviyelerinde. Ardından soğutmalı tip dediğimiz gazlı tip kurutucu vasıtasıyla neminden arındırılan hava istenirse bir kimyasal kurutucuyla yardımıyla da ileri seviyede kurutma yapılarak kompresörün attığı yağ tutmaya yarayan aktif karbon kuleden geçirilir. Kuru yağsız hava tankında depo edilir. Yapılan bu ön filtrasyon işleminden sonra esas ana işi yapan azot jeneratörü dediğimiz özel cihaza girer. Bu cihaz içerisinde karbon moleküler elek dediğimiz bir madde vasıtası yardımıyla basınçlı hava içerisindeki oksijeni azot gazından ayırır. Ayrılan azot gazı saf azot tankında depo edilir. Oksijenler egzoz vasıtasıyla atmosfere tahliye edilir. Basitçe yapı bu şekildedir. Elde edilen 6-7 bar seviyesindeki azot gazı alçak basınç azot tankından alınarak booster kompresör dediğimiz özel bir kompresöre gelir. Burada 5 ila 7 bardan alınan azot gazı bu özel kompresör vasıtasıyla basınçlandırılarak 3 kademede basınçlandırılarak manifold dediğimiz özel tüp demetlerine doldurulur. Müşteriler depo ettikleri bu gazı bir regülatör vasıtasıyla istediği basınç değerine indirerek kullanırlar. Bu müşterimiz bir lazer müşterisi. Kendileri lazerlerinde çeşitli kalınlıklarda saclar kesmekteler.
İstediği basınçta, istediği miktarda azotu manifoldlardan kullanım yapıyor. Sistem tam otomatik çalışır. Şu gördüğünüz manifoldlar dolduktan sonra sistem otomatik bekleme konumunda bekler, enerji tüketmez. Tüm cihazlar otomatik bekleme konumuna geçer. Herhangi bir enerji harcaması olmaz. Ne zaman kullanım başladı, o vakitte tekrardan cihaz otomatik çalışır, üretmeye ve depolamaya devam eder. Basitçe azot jeneratörü budur.